Merhaba arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögelerinin 5. testiyle devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza geçelim. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne, nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur? İşin içinde nesne varsa hemen ben geçişli olup olmadığına, yüklemin eylem olup olmadığına bakacağım. Tarafsız değildir. İsim soylu değil mi? Değil. İlgeç sonuçta. Asla bu olamaz çünkü yüklemi isim soylu olan cümleler nesne alamaz. B gitti. Peki bir de yüklemi eylem olanlara bakalım. Bunların geçişli olup olmadığına da bakalım. Onu bırakamaz. Başına onu getiriyorum. Evet, yanıtımız A olabilir. Nesne alıyor çünkü. Susar. Onu susar diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Geçişli değil, nesne alamaz. Bakın burada nesne diyor. D seçeneği geçişli. Tamam, nesne alabiliyor. Sır tutamaz. Onu sır tutmak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Bakın 3 seçeneği birden eledim. Baktığım tek şey nesne alabilecek durumda mı değil mi ona baktım. Başka hiçbir şey yapmadım ve soruyu bu kadar basit hale indirgedim arkadaşlar. Bu çok önemli bir test tekniğidir. Bunu mutlaka uygulayın. Peki A seçeneğinden başlayalım. Bırakamaz yüklem. Bırakamayan ne? Savaş. Savaş neyi bırakamaz? Bulduğu ülkeyi bırakamaz. Bakın özne, nesne. Bizden istenen de bu zaten. Nasıl bırakamaz? Bir daha bırakamaz. Bakın bu da zarf tümleci. Gördüğünüz gibi yanıtımız kesinlikle A'dır arkadaşlar. Emin olmak için D'ye de bakalım. Açar yüklem. Açan ne? Para. Para neyi açar? Bütün yolları açar. Özne, nesne. Bakın sıralama bozuldu zaten. Para bütün yolları kime açar? İnsana. Dolaylı tümleç de aldı. Hiç alakası yok. Para insana bütün yolları nasıl açar? Önden gidip açar. Bu da zarf tümleci oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıtımız D'de olamaz. Kesinlikle A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? İlk iş yine yüklemi tespit edip nesneyi bir kontrol edeyim. Bilmelidirler yüklem. Bilmesi gereken kim? Anne ve babalar. Ve dikkat edin, anne babalar neyi bilmelidir? Nokta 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 aktarabileceklerini. Bakın nesne de almış. Özne, sonra yüklemden hemen önce de nesne gelmek zorunda. Gelmeyenleri eleyelim. Bakın C gitti. Başta özne olmayanları ele. Bakın bu da gitti. Gördüğünüz gibi iki seçeneği direkt eledim. Anne babalar bilmelidir. Anne babalar neyi bilmelidir? Genetik özelliklerin yanı sıra kendi sağlıklarına gösterdikleri özeni bebeklerine aktarabileceklerini bilmelidir. Tamamı nesnedir arkadaşlar. Yani ben yükleme nerede bilmelidir, nasıl bilmelidir diye soru soramıyorum. Dolayısıyla zarf tümleci, dolaylı tümleç gibi bir şey olamaz. Yani bu cümlenin ögeleri özne, nesne ve yüklemdir. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru.
Yukarıdaki cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Yine hemen yüklemi buluyorum. Bakın, doğal bir durumdur yüklem. Durum, durummak diyemiyoruz değil mi? Ad soylu. Peki nesne alabilir mi? Asla. Nesne olanları gördüğünüz gibi 3 seçeneğe indirdim. Devam edelim. Doğal bir durum olan nedir? Doğal bir durum ne? Nerede doğal bir durumdur? Nasıl bir doğal durumdur? Gördüğünüz gibi bu nerede, nasıl, bu tür soruları soramıyorum. Nesne de alamaz zaten. İşte nokta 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 kadar olmayışı ve tutulması doğal bir durumdur. Doğal bir durum olan ne? Nokta nokta o tutulması. Gördüğünüz gibi özne ve yüklemden oluşmuştur. Yanıtımız E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yine yüklemi buluyorum. Öğütlerdi yüklem. Öğütleme işini yapan kim? Babam. Bakın sonda özne olacak. Sonda özne olmayanları ele gitsin. Peki babam kime öğütlerdi? Bize. Bize babam neyi öğütlerdi? Evlenmeyi. Nesne. Babam bize evlenmeyi nasıl öğütlerdi? Sürekli öğütlerdi. Bu da zarf tümleci. Sıralamamız ortaya çıktı. B seçeneğinde zarf tümleci, belirtili nesne, yüklem, dolaylı tümleç ve özne olduğunu görüyoruz. Yanıtımız B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kaçınılmaz bir son yüklem ve dikkat edin ad soylu. Nesne alamaz hiçbir durumda. Zaten başka da seçeneğimiz de yokmuş. Bir tane seçeneğimiz de var. Kaçınılmaz olan ne sorusunu sorduğumda arkadaşlar memleketin yıkılıp kaybolması özne olduğunu görüyoruz. Peki yüklemden hemen önce özne olmayanları atalım. Bakın gitti, gitti, gitti. Yanıtımız C'dir. Emin olmak için kontrol edelim. Memleketin yıkılıp kaybolması ne zaman kaçınılmazdır? Bir millette çıkar duygusu, vatanın yüce görevlerinin gerektirdiği duygulardan üstün olduğunda. Gördüğünüz gibi ne zaman sorusuna yanıt verdi. Dolayısıyla zarf tümlecidir arkadaşlar tamamı. Yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdaki cümlelerden hangisiyle özdeştir? Öncül cümlemizin yüklemini bulalım. Yaşamsal bir uygulama yüklem. Uygulama bir addır. Nasıl uygulama? Yaşamsal uygulama. Bu bir sıfat tamlaması olduğu için bölünemez. Peki yüklemi bulduk. Yaşamsal bir uygulama olan nedir? Güvenli uzaklık. Bu dönemde ne kadar da önemli. Sosyal mesafe dedikleri ama aslında öz Türkçesi güvenli uzaklıktır. Peki güvenli uzaklık özne. Güvenli uzaklık ne zaman yaşamsal bir uygulamadır? Salgın döneminde. Bakın ismin D halini almış. Nerede sorusunu sormuyoruz. Bu bir yer bildirmiyor. Bu bir zaman dilimini bildiriyor. Dolayısıyla ne zaman sorusunu sorarız ve aldığımız yanıt bize zarf tümlecini verir. Aşağıdaki seçeneklerde de bu ögelere sahip olan cümleyi arayacağız. A seçeneğine bakalım. Mahkumdur yüklem. Mahkum olan kim ya da ne? Medeni olmayan milletler, özne. Medeni olmayan milletler neye mahkumdur? Medeni olanların ayaklarının altında kalmaya mahkumdur. Bu da dolaylı tümleçtir. Yani Yanıtımız A olamaz. B seçeneğine bakalım. Yok olur yüklem. Buradaki olmak yardımcı eylemdir ve yok olmak ikisi birlikte yardımcı eylemle kurulan birleşik eylem. Bu yüzden bölünemez. Yok olur yüklem. Yok olan ne ya da kim? Bir millet. Bir millet ne zaman yok olur? Hangi soruyu soracağımı cümle bağlamından anlıyorum. Baktığımda aslında dikkat edin, dığında diğinde gördüğümde ne zaman sorusu aklıma geliyor benim. Bir millet ne zaman yok olur? Sanattan ve sanatkardan mahrum kaldığında. Zaman bildirdiği için arkadaşlar zarf tümlecidir ve dolayısıyla yukarıdaki öncül cümleyle özdeş olan B seçeneğidir. Yanıtımız da B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. 7. soru. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Güvenecektir yüklem. Bunu bulduk. Peki başta özne olmayanları atalım. Güvenme işini gelecek nesiller yapacağı için öznemiz gelecek nesil oluyor. Peki gelecek nesiller kime güvenecektir? Kendine, yani özne, dolaylı tümleç. Ne kadar güvenecektir? Daha çok, zarf tümleci. Peki gelecek nesiller kendine daha çok niçin güvenecektir? Daha büyük işler yapmak için, zarf tümleci. Ne zaman güvenecektir? Atalarını tanıdıkça. Bu da ayrı bir zarf tümleci arkadaşlar. O zaman sıralamamız şu. Özne, zarf tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleç, zarf tümleci. 3 tane zarf tümleci var arkadaşlar. A seçeneğine baktığımda arkadaşlar özneden sonra zarf tümleci, sonra dolaylı tümleç geliyor. Ama iki defa zarf tümleci olması lazımdı. A olamaz. D seçeneğine bakalım. Özne, zarf tümleci, zarf tümleci. Doğru. İki tane zarf tümleci. Sonra dolaylı tümleç. Evet doğru. Sonra bir daha zarf tümleci ve yüklem, yanıtımız D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz öznenin açıklayıcısı durumundadır? Ara söz, kafamdan yani sözcüğünü getireceğim ve bu öznenin açıklayıcısı olmuş olacak. Bakalım, öncelikli olarak ara sözler iki virgülün arasında ya da iki kısa çizginin arasında olması lazım. Hemen onu bulalım. Gördüğünüz gibi ara sözleri buldum. Peki saat 5 gibi burada zaman bildiriyor. Özne olamaz. Zarf tümlecidir. İsminden halini almıştır. Dolaylı tümleçtir. İsmin iyi halini almıştır. Ve dikkat edin, onu sözcüğünün açıklayıcısı durumunda. Amcası onu, yani o karakuru çocuğu gördüğünüz gibi yani. Onu zaten nesne olurdu arkadaşlar. Bu da olamaz. Yanıtımız kesinlikle A'dır arkadaşlar. Emin olmak için ögeleri bulalım. Görememişti yüklem. Görememe işini yapan kim? Annem. Bakın özne. Daha sonra annemin açıklayıcısı durumunda değil mi? Annem. Yani o cefakar kadın. Gördüğünüz gibi o cefakar kadın burada ara söz. Öznenin açıklayıcısı durumundadır. Yanıtımız kesinlikle A'dır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. 9. soru. Yukarıdaki cümlenin ögeleri ve öge sıralaması aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir? Yüklemi bulalım. Var yüklem. Var olan ne? İnce bir edebiyat zevkiyle seçildiği anlaşılan birçok şiir var. Özne. Nerede var? Derginin bu sayısında var. Dolaylı tümleç. Aşağıda dolaylı tümleç, özne ve yüklem arayacağız.
Bakın başta dolaylı tümleç olacak. ED'den ile bitecek. Yani ilk öge dolaylı tümleç olacak. Dikkat ederdi yüklem. Dikkat eden kim? O. Bakın başta özne var. A gitti. Yardım etti yüklem. Yardım etme işini yapan kim? Bir kadın. Yüklem, özne. Bir kadın kime yardım etti? Yırtık ve kirli elbiseler içindeki adama yardım etti. Bakın ED'denle bitti. Dolaylı tümleç, özne, yüklem. Yanıtımız B'dir arkadaşlar. Emin olmak için diğer seçeneklere bakalım. Bakıyordu yüklem. Bakma işini yapan kim? Durakta bekleyenler. Bakın başta özne oldu. Ama biz başta dolaylı tümleç arıyorduk. C de olamaz. D seçeneğine bakalım. Severdi yüklem. Sevme işini yapan kim? O. Gizli özne. O neyi severdi? Bakın daha önce severdi değil. Daha önce denenmemiş anlatım tekniklerini kullanmayı. Tamamı nesnedir arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız D de olamaz. E seçeneğine bakalım. Burnunda tütmek deyimdir ve bölünemez. Bitişik alınır. Yani yüklemdir. Burnunda tüten ne? Çocukluk yıllarımı yaşadığım o şirin kasabam. Tamamı öznedir. E de yanıt olamaz. Yanıtımız kesinlikle B'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.